Selamünaleyküm herkese. Nasılsınız, iyi misiniz? Yeni bir YouTube videomuza sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar daha önceden bu küçük bir depomuzun, küçük garaj diyelim, küçük atölyemiz diyelim. Atölyemizin içerisindeyiz yine. Buranın tanıtımını yaparken sizlerden bir arkadaşımız yorum yazdıydı. Bir tane güç kaynağımız vardı. Güç kaynağını kullanmayı düşünüyorduk ama tekrardan yine kullanacağız. Şimdi o güç kaynağıyla teybin nasıl bağlanacağını istemişler. Şimdi onun bağlantılarını yapacağız. Güç kaynağıyla, bilgisayar güç kaynağı ile teyp nasıl bağlanır? Artıları eksileri neler olacak? Birlikte bakacağız. Tabii ki güç kaynağını kullanacağımız için yaklaşık on iki volt on iki amper falan veriyor arkadaşlar. Güç kaynağı oldukça kullanacağınız hoparlörleri oldukça güçlü bir şekilde çaldıracaktır. Şimdi bağlantıların nasıl olduğunu hep birlikte isterseniz yapmaya başlayalım. Bazen videolarda daha detaylı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum ama bazıları bu durumdan dolayı sıkılabilir. Ama bu işlemleri daha detaylı öğrenmek isteyenler var. Tam neyin ne olduğunu sizler biliyor olabilirsiniz ama e, bağlantının nasıl yapıldığını, e, nereye neyin yapıldığını bilmeyenlerimiz var. O yüzden ben de olabildiğince bu kanalda detaylı şekilde anlatımlar yapıyorum. Şimdi arkadaşlar kullanacağımız teyp oto teybi Sony, Sony'nin teybi, daha önceden kullanmıştık. Hemen arka kısımda ilk olarak teypten başladım. Ondan sonra güç kaynağının bağlantılarını inceleyeceğiz. Arkadaşlar bu arada e, yapmış olduğunuz bu çalışmaları beni desteklemek istiyorsanız beğenmeyi de videomuza unutmayalım. Şimdi hemen arka kısımdaki çıkışlara bakalım. Aşağı yukarı çoğu teypte bu çıkışlar, bağlantılar aynıdır. Sizlerin kullanacağınız teyp de aynıdır. Olmazsa ya bu yüzeyde ya da alt kısımda şeması olur. Ama şu an bu teypte herhangi bir şema yok ya da ürünün marka modelini yazıp internette şemasını bulabilirsiniz. Çoğu teypte arkadaşlar olan kısmından bahsedeyim ben size. Çoğu teypte şu kısımda, bu kısımda ya da bu kısımda bu sarı kırmızı kabloyu ve siyah kabloyu şöyle üçlü şekilde yan yana göreceksiniz. Ve arkadaşlar mesela bu kırmızının başka bir kırmızı tonu yok. Sarının başka bir sarı tonu yok. Siyahın da aynı şekilde başka bir siyah tonu yok. Bunu neden söylüyorum? Şöyle yakından göstermek gerekirse mesela beyazı görüyorsunuz burada. Hemen beyazın çizgili beyazı var. Yeşile bakıyorsunuz. Yeşilde de aynı çizgili yeşili var. Hemen yan tarafında gride de var. İşte morda da var. Ve bu kısımlarda mesela şunlarda yok. Şu mavinin çizgilisi yok ama şöyle kalını var. Arkadaşlar bu ayrı zaten. Şöyle ayrı bir bağlantı aparatı yapmışlar. Bu da bizim amfinin tetikleyicisine gidiyor. Amfi kullanacaksanız da amfinin tetikleyici bölümü de bu. Adamlar uzun ve farklı olarak yapmış.
Burada ise arkadaşlar iki kabloyu birleştirdiğimi görüyorsunuz ve eksi kablomuz var. Bunlar artı kablosu. Bu artı kablosunun bir tanesi bunun hafızası oluyor. Bir tanesi de enerji girişi oluyor. Bunları birleştiriyorum çünkü ev ortamında kullanacağım. Enerji sürekli sabit gelmeyecek. Kullanmayacağım zamanlarda enerjisini keseceğim. O yüzden bunların bağlantılarını bu şekilde yaptım. Eğer sürekli enerji kullanacaksanız artının bir tanesini buraya vereceksiniz. Bir tanesi burada sürekli geliyor olacak. E, artıyı çoğaltıp bir tanesini de buraya bağlayacaksınız. Teybi aç kapalı şekilde kullanıyor olacaksınız ve hafıza silme problemi olmayacak. Ama sürekli adaptörünüz, bunu kullanacağınız adaptör ya da güç kaynağı sürekli çalışıyor olmak zorunda. Bu da eksi bağlantımız. Şimdi gelelim güç kaynağından buna güç nasıl alabileceğiz? Kullanacak olacağımız güç kaynağından bahsedeyim. Bildiğiniz gibi bilgisayar güç kaynağını kullanacağız. Burada hemen on iki voltta kaç amper verdiğine bir bakalım. on iki voltta on bir amper güç veriyor. beş voltta on beş amper güç veriyor. üç nokta üç voltta da ise on iki nokta on iki amper güç veriyor. Şimdi biz burada on iki volt olanını kullanacağız. Bunu nasıl bulacağız? Nasıl tespit edeceğiz? Bu cihazı nasıl çalıştıracağız? Onu göstereceğim. Şimdi kablo bölümleri buradan çıkıyor arkadaşlar. Çoğunda aynı zaten. Şunu şöyle yakından çekim yaparsak, çünkü genelde burada sıkıntı yaşayabileceğinizi düşünüyorum. Buradaki, buradaki kabloyu görüyorsunuz. Bu kısa devre kablosu, yani bu güç kaynağını çalıştırabilmemiz için bu şekilde bir kısa devre yaptım. Tabii ki şu anlık gösterme amaçlı bunu çekiyorum arkadaşlar. Sizler daha sağlam bir şekilde şu içerisine oturtturabilirsiniz ya da e, kabloları direkt buradan bağlayabilirsiniz. Burada kısa devre yapacağımız kablolar hangileri? Burada siyahlar genelde eksi kablosu arkadaşlar. Nötr kablo. Burada eksiyle şuradaki yeşili kısa devre yaptırmanız gerekiyor. Şuradan göstereyim. Şu kablonun çıkışı yeşile gidiyor ve burası da siyaha gidiyor. Bunu bu şekilde yaptığınızda bu cihaz çalışıyor olacaktır. Güç kaynağı tuşuna basalım hatta. Gördüğünüz gibi fanımız dönmeye başladı. Şimdi bu işlemi yaptınız. Baktınız fan dönüyor. Her şey tamam. Bu sefer de on iki voltu bulmanız lazım. on iki voltu arkadaşlar şuralardan bulmayın. Bunlar çünkü üç nokta üç volt olabilir. beş volt da olabilir. Çıkışları genelde şu. Zaten bu kabloları biliyorsunuzdur. U S C D çalarlara gider. C D writer'lara gider. Şunlar. Bu kabloların Sarıyla siyahı on iki volttur. Onu ben nereden aldım? Onu da ben şuradaki çıkıştan almışım. Bakın. Buranın sarı ve siyahından şu şekilde kabloyu yaptım. Bu şekilde çıkışı aldım. Bu bizim on iki voltumuz oldu. on iki volt on iki amperlik bir güç üretiyor. Hemen bunun bağlantılarını teypte nasıl yapacağımızı da gösterelim. Şu şekilde çıkış kablolarımız. Teybimizi de şu şekilde hazırlayalım ve bağlantılarını yapalım. Arkadaşlar ne demiştik? Eksi olan kısmımız bu. Artı olan kısmımız bu. Kabloları da şu şekilde yaptım. Çizgili olanı artı olarak çektim. Yani bu sarı olana gidiyor. Power supply'de sarı kabloya gidiyor. Bu ise siyah kabloya gidiyor. Bunları şimdi makaronun arkadaşlar bağlantılarını daha iyi olsun diye makaron yapacağım. Siz bant da kullanabilirsiniz burada. Normal izola bant da kullanabilirsiniz. Makaron oldukça sağlıklı arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Kolay kolay çıkmıyor, nem almıyor, oksitlenmiyor. Çünkü içerisi havasız kalıyor. Bu şekilde makaronu geçirdim mi şu şekilde çakmakla ısıtabilirsiniz. Evet, yeterli. Şimdi artı kısmını bağlayacağız arkadaşlar. Yine burada makaron geçireceğiz. Tabi bunu şu an sizlere göstermek amaçlı yapıyorum. Ben daha sonra sökerim ya da bilmiyorum arkadaşlar. Bakarız duruma göre. Şöyle fazla şey yapmadım yani, özenerek yapmıyorum fark ediyorsanız. Siz yaparken özenin arkadaşlar, sürekli kullanacaksanız. Bizim makaron da küçük geldi tabii ki buraya. Evet, bizim makaron küçük geldi. Arkadaşlar bu kısmı bantla yapacağım. Biraz oynadıktan sonra tekrardan makaron geçti arkadaşlar. Bunu da güzelce ısıtıyorum. Makaron küçülüyor burada. Evet, şu an enerji bağlantıları tamam. Şimdi cihazımız çalışıyor mu? Bir kontrol edelim. Teypte şu an herhangi bir güç yok. Enerjisini bir açalım. Güç kaynağı dönmeye başladı. Ve teybimize enerji geldi ve açıldı. Şimdi geriye kalan kısım hoparlör bağlantılarını yapıp bir ses testi yapmak olacak. Arkadaşlar ses çıkışlarını bahsetmiştim ama şöyle tekrardan bahsedeyim. Şimdi cihaza göre değişiyor ön arka hangisi olduğunu. Ama tahminen şu ikisi önse şu ikisi de arka kısım oluyor.
Arka çıkışlara giden, yani kontrolde sağ sol ayrımları yapabilmek için genelde şablonuza bakmanız gerekiyor ya da tek tek hoparlöre bağlayıp tek tek test etmeniz gerekiyor. Şurada da hoparlör çıkışımız var. Şu da hoparlör çıkışı, şu da. Ben burada kahverengi ile yeşili kullandım. Şimdi ilk olarak kahverenginin bağlantılarını daha önceden arabamızdan söktüğümüz on santimlik Jameson'un hoparlörüne bağlayacağız. Ee, burada yine eksi ve artıya dikkat edelim. Artıyı ters bağlayıp eksiyle bağlasanız çalışır mı? Çalışır. Ama yine de daha net ses, daha kaliteli, pürüzsüz bir ses almak için eksiyle artıya dikkat edelim. Onu da nasıl anlıyoruz arkadaşlar? Daha önceden dediğim gibi çizgili olan artı. Buradan yine bizim kablodan çizgili olan kısma bağladık. Burada da artı yazan kısım zaten şurada hoparlörün üzerinde veriyor. Eğer hoparlörün üzerinde yoksa büyük olan şu büyük kısım artıdır. Küçük olan kısım eksidir. Şunların bağlantılarını geçici olarak arkadaşlar yapıyorum. Yoksa lehimle yaparım bunları. Şu an sizlere göstermek için bir test edeceğiz bunu. Şu şekilde yaptık. Şunu kenara koyalım ve teybimizi bize doğru çevirelim. Evet, şimdi enerjiyi tekrardan veriyorum güç kaynağından. Enerjiyi açtım. Teybimize enerji geldi. Hoparlörümüz de bağlı. Şimdi telifsiz müzikler kullanmak adına arkadaşlar, e, C D'li olduğu için şu an sadece elimde bu var. A U X'tan bağlayabileceğim. Buradan telifsiz müzikler açarak buradan A U X alıyoruz. Şu an çalmaya başladı.
Arkadaşlar bunda bas kontrolü var. Basını açtım, o yüzden bayağı bir yüksek e, baslı şekilde çaldı. Şimdi hoparlörü değiştirip farklı bir hoparlörle bir de test edelim. Bu şekilde müziklerinizi dinleyebilirsiniz. Ev ortamında oldukça hoparlörü yüksek seslere çıkarabilecek şekilde getirebilir. Çünkü on iki amper bir güç üretiyor, güç kaynağı. Şöyle tekrardan bakın. Zaten oldukça yüksek geliyor buna güç arkadaşlar. Evet, bunu söküp farklı bir hoparlörde bir de yüksek ses deneyelim. Elimde şu anda arkadaşlar fazla yüksek yok. Mesela bu yüz watt gösteriyor ama tahminim yetmiş seksen watt arasındadır. Evet, bunun bağlantısını söktüm. Biraz daha büyük. on üç santimlik. Tahminim on üç santim ya da on altı santim de olabilir bu. Şimdi bunun bağlantılarını yapıyoruz. Şöyle yine sizlere göstereyim. Şu kısım, büyük olan kısım artı kısmı. Bakalım bunda nasıl olacak performansı. Normalde bağlantıları siz bu şekilde yapmayın arkadaşlar. Ya buranın e, soketlerini alın ya da lehim yapın. Tabi bunda üzerinde tiz yok arkadaşlar. Demek ki bu kullandığımız hoparlör e, iki yollu. Şöyle gördüğüm bir tiz var. Bir de kendi hoparlör yuvası var. Şimdi bunun bağlantılarını yaptık. Bir bunun da sesine bakalım.
Evet arkadaşlar, elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalıştım, göstermeye çalıştım. Nasıl bağlantığını, e, hoparlörde ne kadar yüksek sese kadar on bir amperlik güçle çıkabileceğimizi göstermeye çalıştım. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.